Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Aleykümselam Ferhat, hoş geldin. İyiyim canım gülüm. Sen nasılsın? Oh, Şazi. Nereye gidiyor lan o?
Team has scored for the first time!
Beni de görmüyor ha. Sen Merdo, bu mikrofon burada iyi mi, güzel mi ya?
Reloading!
Oh, Şazi. Ay.
Cover me!
Ferhat'cığım canım sen nasılsın? Ha, iyi misin? İyi, iyi. Allah iyilik versin. Haydi. Lan. Oh, çok korktum ha, Allah çarpsın. Lan oğlum.
Reloading!
Lan Miço. Merdo onu demiyorum lan. Mikrofon, mikrofon hele hoş. Mikrofon yönünü değişti. Wow. Sesi duydunuz mu? Yarın onunla ilanda yani bu. Direkt koyarım ilana bunu.
Reloading!
Hadi bakayım hadi. Dur şarjımı yenileyim. Ah! Ulan. Çok güzel atladın. <laughs> Bu mikrofon beni kısıtlıyor. Şu an olmadı bak. Şöyle yapsam beni duyar mısınız? Çocuk adamlar. Duyarsınız değil mi? Ben çünkü kendime kısıtlanmış hissediyorum burada. Olmaz. Beni kandırma, inandırma. Hele boş yere aldırma. Yavrum Niço neredesin?
Cover me!
Bende o da yok. Nano oluruz ha. Ah! <laughs> Bak. Şş, kaç. Aa, ne yapıyorsun lan orada manyak? Abi bir dakika. Bir dakika durdum. Nasıl yapacağız ben de hiç bilmiyorum. Oo efendim siz de mi buradaydınız ya? Nereye gidiyorsun? Ya gitme ne olur. Bak oğlum. Kaçma. O. Ben de şundan alacağım inşallah. Ama onun değil. Altın küreli gibi bir şey var. Oda kodunu yazarsanız oynuyoruz. Bende oda yok, haberiniz olsun. Merdo'ya da bir oda kurarsınız. Çok tatlı olur bak. Nerede uşak? Duyamıyorum. Sesini duyamıyorum. Oğlum şey var. Neydi onun ismi? Vice'ım var biliyor musun Merdo? Aa, şeker insan.
O güzel.
Cover me!
Tamam, sende varsa vallahi halleştik. Helal şuradan.
Reloading!
Ya benim kanala geldiydi yayında. Anam. Anam anam anam. Oy. Muhammed kurar mısın? Bilmiyorum. Muhammed canısı diyor. Hadi be gülüm, göster o kel kafanı. Nereye sıktı lan?
Clear!
Aa, full S H S kuralı. Muhammed kral adam.
Cover me!
Yani Roma böyle krallık görmedi, haberin olsun yani Muhammed. Ay geç lan.
No mercy!
<laughs> Bak görüyorsun.
Reloading!
Ya şu M24'e bayılıyorum ya. Yenilsem de bayılıyorum, yensem de bayılıyorum. Aha çok kötü kaçtı. Lan şş.
Cover me!
Ama bende şimdi M24 var. İskender Bey. Hem de kocaman büyük büyük hakikaten. Nerede o? Şuralardan bir yerden ses geliyor ama. Bak. Sesi yanlış alıyorum. Kulaklığımı ters taktım ha. Şey burada değil mi? Ha bu burada. Kırık ya, ses yana gidiyor. Oğlum oyunu alsam ne yapacağım? Tak.
Fire!
<laughs> Helal olsun, ellerine sağlık.
Half of the match is over, and the blue team
Let's go. Yarına bir video çıkaralım. Oğlum oradan mı denedim gerçekten? Ah be. Ah be. İlk kill'de böyle olmaz ki.
scored for the first time. Reloading!
Serhat. Neden böyle yapıyorsun çocuk adam?
Cover me!
Kaçma kaçma, dur ben geliyorum. Kaçtım. <laughs>
Reloading!
Abi ne olur banlama. Bu kim lan? Seni niye banlayayım oğlum Antep? Beni kandırma, inandırma.
Cover me!
Şşş. He bir daha yazarsan yine banlarım oğlum. Adam kaçtı, buradan gelecek.
Reloading!
Nerede bu uşak ya?
Down! Cover me!
Nasıl ekledi lan? Tava atma. Serhat'cığım oyunu bilmiyorsun. Bundan sonra konuşuruz. Bana kafam açtı. Oley, çok güzel vurdu beni.
Point for the red team!
Ha öyle çaldın ya. Ya işe gidiyor. Senin de mevzu değişti yine. Yiğit'ciğim ellerine sağlık. Ne güzel oynuyor ya.
Reloading!
Ne dedim lan ben? <laughs> Ha dur. Hatırlatacağım.
Down!
Şey. Dur konuşacağız. Birazdan konuşacağız. Esra sana kolay gelsin.
Reloading!
Şimdiden hayırlı işler. Dur oğlum öyle korkacak bir şey değil lan. Güzel ele hoş bir şey yani. Oh Şatzi. Beynimi bıraktı orada uşak. Teşekkürler, iyi geceler. Oda kartın yoksa nanay olacağız efendim. Of be. Antepçim yazma gülüm yazma. Türkçe anlamıyor musun? Ha gerçi Amerika'da yaşıyorsun sen değil mi? Ama Amerika'da yaşamayla Türkçe anlamamanın mallığı yok. Bak kayıttayım kurban olduğum yapma şöyle.
Reloading!
Sonra bir de bununla uğraşıyorum ben. Oğlum ne oldu öyle o çocuk? Niye böyle şeyler yaptı? Merdocu ne demiş? Tamam yavrum kendine iyi bak, iyi geceler. Teşekkür ettim, ellerine sağlık bu arada.
Cover me!
Abi VS gelir misin? Olur. Oda kodunu yazarsan. Son 2 VS zaten birini şeyle atacağız. Bu uşak ne dediydi? Abi bende şey yok. Sende... Oğlum o ne lan? Sende hangi silah var?
Blue team!
Eyvallah canım. Dur şurada kimdi? Kalender miydi? Kalem bana yeter. Haydi be. Çok güzeldi aslında. UMP tamam vardı UMP. Bakayım şurada var mı? Neyse dur şu silah değiştirmiyorum şu an. Yemin et. Geçmiş olsun canım benim. Yiğit'ciğim çıkarım. Hatta bak şunu açayım söyleyeyim.
Oh, çok güzel. Şöyle oyna işte ya. Ne pusuyorsun? İsmet Kara. Abi VS gelsene bir kere. Vallahi bu akşam iki kişiyle atacağım. Biri kalem bana yeter mi ne? Bir de o kadar. Başka yok.
Down! Cover me!
Ha bir o. Yarın tabi Allah nasip ederse yarın da buradayım. Ellerine sağlık.